Tükürün milleti alçakça vuran darbelere. Tükürün onlara alkış dağıtan kahpelere. Tükürün ehli salibin o hayasız yüzüne. Tükürün onların asla güvenilmez sözüne. Tükürün maskeli vicdanını asrın, tükürün. Ne yapıp yelsimi kahri eyleyeyim bilmem ki, öyle dehşetli muhitimde dönen matem ki, ah karşımda vatan namına bir kabristan, yatıyor şimdi nasıl yerlere geçmez insan. Bize efkar-ı umumiyesi lazım garbın, o da Allah'ı bırakmakla olur herzesini, halka iman gibi telkin ile dinin sesini, susturan aptalın idrakine bol bol tükürün. Yine hicran ile çılgınlığım üstümde bugün, bana vahdet gibi bir yar müsait lazım. Artık ey yolcu bırak, ben yalnız ağlayayım.